Gençler merhaba. Bugün ön lisansın en çok iş imkanı yüksek bölümlerine ve bu bölümlerin geçen sene kaç binle kapattığına değinmek istedim. Şimdi dostlar, şu an güncel olarak ön lisansın en çok ataması olan ve en çok tercih edilen bölümlerinden biri ilk ve acil yardım, yani namı diğer paramedik. Dostlar, paramedik bölümü yani ya ataması güzel. Şu an en çok atanan ön lisans sağlık bölümlerinden biri ama yığılması çok fazla. Eğer ben sıkı bir şekilde KPSS çalışırım diyebiliyorsan kendine ön lisans KPSS tavsiye edebilirim. Ama yığılmayı da hesaba kat. Geçen sene 637 binle kapattı. Ben bu sene paramediğin biraz öne çekmesini, 637 binden daha da öne çekmesini bekliyorum. Diğer bölümümüz tıbbi görüntüleme teknikleri, yani radyoloji. Ya tıbbi görüntüleme teknikleri de son dönemlerde çok tercih edilen bölümlerden biri haline geldi. Yine ilk ve acil yardımdan sonra en fazla atamaya sahip bölümlerden birisi de tıbbi görüntüleme teknikleri. Geçen sene 695 binle kapatmıştı bir devlet üniversitesinde. Bu sene muhtemelen onun da sıralamaları oldukça ileri çekecektir diye düşünüyorum. Diğer bölümümüz tıbbi laboratuvar teknikleri. Yine tıbbi laboratuvar teknikleri de gençler son yılların en çok tercih edilen ön lisans sağlık bölümlerinden biri. Atamaları da fena değil. Geçen sene 834 binle kapattı. Yine bu da öne çekecektir. Diğer bölümümüz ağız ve diş sağlığı. Ya ağız ve diş sağlığına baktığınızda bu bölümler kadar ataması yok. Ama özellikle özel sektör düşünen arkadaşlar için tavsiye ederim ve geleceği yükselen bölümlerden biri olacağı düşünülüyor ağız ve diş sağlığının. Geçen sene 629 binle kapattı. Bu sene muhtemelen sıralamaları daha da yükselecektir. Diğer bölümümüz tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik. Geçen sene ya aslında gençler şimdi ben buraya bir sıralama yazdım da geçen sene kaç binle kapattığına dair 800 binlerde bir sıralamayla kapattı ama ben açıkçası tıbbi sekreterliği çok tavsiye etmiyorum. Çünkü açıktan okunabiliyor. Açıktan okunabilen bir bölüm ben örgün olarak gitmenizi tavsiye etmem. Onun yerine örgün bir bölüm okursunuz. Açıktan da ikinci üniversite kapsamında tıbbi sekreterlik okursunuz. 2 senede 2 bölüm bitirmiş olursunuz. Bu sene o ama o da ileri çekecektir muhtemelen. Başka da bölüm yok. Yani en popüler, en çok tercih edilen bölümleri bu şekildeydi. Sağlık alanında ön lisansda. Zaten ön lisans dediğimizde de sağlık alanı akla geliyor. Tercih danışmanlığı için, eğitim danışmanlığı için mesaj atabilirsiniz. YouTube kanalımda zaten birçok konuya değinmeye çalışıyorum. Oradan da videolardan istifade edebilirsiniz. Umarım tercih döneminde her şey gönlünüzce olur.